Evet arkadaşlar, bugün Yaya abla, Yara ablamın hesabını oynayacağız. Pinçone matine, pinçone. O uyuyor sonra. Pinçone matine, tralelo tralelo. Abi neden almıyorsunuz diye sorarsanız ablamın petleri bunlar. Ratlat dravat satabilirim dersiniz.
Kechuruan Musturu.
Arkadaşlar orada videoyu dondurmak zorundaydım. Draton çalınıyordu ve Dragon Tamelot çalınsaydı ablam beni çok pis döverdi. Ya kardeşim neden artık benim bezime diyor? Ya bu hesap ne kadar dönüyor? Aa, kutunun açılmasına bir dakika kalmış arkadaşlar. Çok iyi bu.
Nuclearo Dinosauro.
Hadi dur. Dur arkadaşlar. Yes, çok az kaldı. Arkadaşlar o oynarken ben bir bezi kapatayım.
Nuclearo Dinosauro.
Yok be. elli dört. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor çata? Arkadaşlar gittim ben. A, Dragon'u çaldılar. Bittim. Sata. Neyse. Sıra söyle. Lucky Block açalım da ya ne oluyor şimdi, robot alacağım istemiyorum. Ya Lucky Block daha dokuz saniye sekiz. Aa, benzin açılıyormuş. Neyse. Tamam, açabilince arkadaşlar hemen ablamdan gizli Lucky Block açalım. Umarım satmamıştır. Açtım.
La vacca Saturno Saturnita.
Aha arkadaşlar ne çıkıyor? Ya bir yürü git ya. Çok kötü satıyorum. Satıyorum ya. Çok kötü. Sattım ya. Çok kötü bir bir oyun. Şimdi bir daha tutu yürümesi. Tıklayacağım. Aa tutu. <laughs> Lucky Block.
Lucky Block. La vacca Saturno Saturnita.
Ve bunun açılmasına on beş dakika var artık.
Lucky Block.
Lan.
Lucky.